mı?
O küçük balığı ne yapacağız biliyor musun? Yem olarak kullanacak. Bir tane kestane battı ayağıma ya. Baksana bu ayağıma battı.
Yiyelim bunu abi.
Bu, yok, bunu kurutalım ya.
Buldun mu?
O küçük akvaryum balığını yem yapacağım. Yem olarak atacağım denize. Büyük ihtimal o küçük balıktan turna yakalayacağımı hissediyorum bu akşam. Bundan turna yakalayacağız da bu da çok uzun ya.
Bak koçum bak.
İkiye böl.
Hayır bölme, bölürsen hiç gelmez. Turna yakalayacağız.
Bak diline bak.
Evet, benim yakaladığımın bir küçüğü.
Seninkinin yavrusu falan mı bu acaba?
Ya ha, Arigua ama cins bu.
Bizim Lagos'a benziyor gerçekten.
Ha.
Hmm.
Dil balığı gerçekten mükemmel bir balık. Dil balığı şöyle söyleyeyim size. Büyük boyları var. Şu şekilde şöyle kumun altından giriyor. Şöyle gidiyor. Şu şekilde kumun altından gidiyor ve harika bir tadı var. Bu balığı özellikle denemenizi istiyorum. Ama bu balığı kesinlikle yağda yapıyorsunuz. Kömürde olmaz balık. İnce bir et olduğu için yağda yapmanızı tercih ediyorum. Doktor Taner'den tarifeler gene gelecektir. Yes.